Hakan, bıktım artık bu eski eşyalardan. Kaç yıl oldu evleneli, hiç bakım yapmadık.
Elif, karıcığım anlıyorum ama durumları sen de biliyorsun. Şu an için o kadar para harcama imkanımız yok.
Hakan bak, ben araştırdım. Hem güzel hem de uygun fiyata tasarım yapan mecralar varmış.
Tamam karıcığım, tamam hayatım. Canım benim, araştırıp halledeceğim.
Hakan, moralin bozuk gibi, neyin var?
Elif'le tartıştık biraz. O evin yenilenmesini istiyor ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Of!
Dostum, hiç dert etme. Senin ilacın hangi mecrada ben çok iyi biliyorum.
İyi günler. Kolay gelsin. Mimar Bey. Aa pardon, Mehmet Bey.
Sağ olun Hakan Bey, hoş geldiniz.
Ee, şimdi biz eşimle konuştuk. Evimizi yenilemek istiyoruz. Ama bu konuda kafamız biraz karışık açıkçası.
Rahat olun Hakan Bey. Biz bu mecrada sorunları çözmek için varız.
Evimize etkileyici bir tasarım istiyoruz. Ama kafamızda tam olarak netleşmiyor. Nasıl olur, nasıl biter, çok para harcar mıyız veya çok uzun sürer mi gibi birçok soru işareti var.
Düşüncelerinizde haklısınız fakat biz tasarım sürecini şeffaflık ve titizlikle yürütüyoruz. Öncelikle evinize gelip röleve alıyor, ölçülendirme işlemlerini tamamlıyoruz. Daha sonra sizin istekleriniz ve bizim tasarım yaklaşımlarımız ile modelleme yapıyor ve birlikte bir karara varıyoruz. Son olarak da teknik ekiplerimiz yardımıyla oluşturduğumuz tasarımlarımızı hayata geçiriyoruz.
Nasıl yani? Hepsi bu kadar mı?
Tabii ki. O halde mecramızı güzelleştirmeye başlayalım.